Araf suresi 159. Musa'nın kavminden şeytanla Allah'a sığınıyorum. Hakka ileten ve onunla adalet yapan bir topluluk vardır. Sen bu adamları taşlıyorsun. <clears throat> Bak Allah övüyor. Bak Musa'nın kavminden Hakka ileten ve onunla adalet yapan bir topluluk vardır diyor. Aradın mı bu topluluğu? Yok. Ve Allah hepsinin bak İsrail'de olacağını da Kur'an'da söylüyor. Hepsi orada olacaklar diyor. Yani çoğunu orada. Orada yani devlet olacaklarını açıkça söylüyor Kur'an. Ya elleme yaşasınlar. Dost ol, kardeş ol, birlikte ya İslam'ı anlatın, Kur'an'ı anlatın. Dinliyor bu insanlar ya. Böyle bir şey yok. Bak gördünüz o benim canımı göster onun görüntüsünü.
God is one, His royalty is one, His name is one. Or as you say it in the Quran, Allahu Wahad, Allahu Samad, Lam Yalad wa Lam Yulad. God is one, God is eternal, and and our dream
Maşallah.
Maşallah.
is to announce it, united, announce it to the world. And this is what our foundation is trying to do together, and this is why I'm here today in Turkey. I want to thank Mr. Oktar.
Size çok teşekkür ediyorum.
Maşallah.
İnşallah,
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
İnşallah, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Ayyumadin, Ayak na'abidu, wa ayak nasta'in, Khidna, Fiat al-Mustaqim, Fiat al-An'amta alayhim, Rayr al-Mardubi alayhim, Wallah Dullin.
Dubbi. Aleyhim. Veleddallin.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Amin. Amin.
Maşallah, maşallah.
La ilaha illallah.
Maşallah.
Maşallah, Allah'tan başka ilah yok. Elhamdülillah, maşallah.
Elham.
Bak nur gibi insanı çekip vurdular. Ya ne yaptı bu size bu? Ne yaptı yani? Mazlum kendi halinde bir insan ya. Hazreti Süleyman mescidini kuralım diyor. Hazreti Süleyman senin peygamberin değil mi? Onun mescid ya, mescidini diyor. Mescidini oluşturalım diyor. Ve orada ibadet edelim diyor. Ne var bunda? Sevin buna ya. İftihar et. Vay zalim vay diyorlar. Kafasına, sırtına, her tarafına kurşun sıktılar. Ağır yaralı, komada şu an. Üstünde çakı bile yok ya. Mazlum bir insan kendi halinde. Güveniyor Müslümanlara, gidip konuşuyor. Bak geldi buraya, Türkiye'ye de geldi konuştu. Ben ağırladım. Orada olsaydım böyle bir şey olmazdı. Kimse ona elini uzatamazdı. Ama işte korumasız olduğu için oldu yani. İnşallah şehit olmuştur.
Yani bu zulmü durdursunlar. Sevgiyle, şefkatle. Mesela bak ben sevgiyle yaklaştım. Gayet nezaketli bir insan. Gayet sevecen bir insan. Mazlum bir insan. Kur'an okuyor, Tevrat okuyor, Allah'a aşık. Ne yaptı sana ya? Ne yaptı sana yani? Ancak onlardan diyor bak Cenab-ı Allah, Yahudiler, Musevilerden, ilimde derinleşenler diyor Allah bak. İlimde derinleşenler ile, bak ile müminler sana indirene ve senden önce indirilene inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verenlerdir diyor. Bak ehli kitabın içine katmış Cenab-ı Allah. Bu insan la ilahe illallah diyor. Muhammed Resulullah diyor. Çekip vuruyorsun. Ya Musevi, ya Hazreti İsrail'in soyundan gelmek nasıl suç oluyor ya? Hazreti İbrahim'in soyundan gelmek nasıl suç oluyor? Hazreti Musa'nın evladı olmak nasıl suç oluyor ben anlamadım. Delirecekler ya. Kahrolsun İsrail'den bas bas bağırıyorlar. Ya İsrail peygamber ismi sen ağzından çıkan duyuyor musun sen? Haşa. Bu nasıl bir nefrettir ya? Bir sevgiyle yaklaş, bir merhametle yaklaş. Ufacık bir ülke ya. Bırak rahat yaşasınlar. Zaten fakir hepsi ya. Değil mi? Güzel. Oranın topraklarını mümbit hale getirin, su çıkartın. Efendim, üniversiteler kurun, hastaneler kurun. Çok çalışkandır Museviler. Ya adamları sadece askeri yatırıma mecbur ediyorlar. Ya bırak huzur içinde yaşasınlar. Sokağa çıkıyor, taşlanıyor. Molotov kokteyli. Böyle hayat olur mu ya? Kendileri de ızdırap çekiyor, onlara da ızdırap çektiriyorlar. Kendileri de mesela sürekli kontrol noktalarından geçiyor. Paramparça olmuşlar. Filistin'i yok etmek isteyen bir güruh var. Yani Filistinlileri yok etmek isteyen bir güruh var. Onları sürekli anarşi ve terörün içine sokuyorlar. İsrail de kendini savunmak için onları eziyor. Bir kör açmaz meydana getiriyorlar. Filistinler de bütün dünyaya yayılıyorlar. Tabi onlara yeni bir isim koymak lazım. Yani Filistinler çok acayip oluyor. Putperest bir kavmin ismini bize söyletiyorlar.